45 ülkeden gazeteciler, küresel bankacılık devlerinden HSBC'den 2007 yılında sızan gizli hesaplar üzerinde yürüttükleri ortak araştırmayla farklı ülkelerden 100 milyar doları aşan gizli hesaplar üzerinden suç şebekeleri, vergi kaçakçıları, politikacılar ve ünlülerin servetlerinin ayrıntılarına ulaştılar. Ayrıntıları interaktif bir internet sitesinde yayımlanan araştırmaya göre gizli hesaplardaki müşteri sayısı itibariyle Türkiye 3105 müşteriyle listelenen 34 ülke arasında 9. sırada. Türkiye'ye açılan gizli hesaplardaki para miktarına göre yapılan sıralamada ise 3,5 milyar dolarla 23. sırada geliyor. Türkiye'den müşterilerin açtığı hesaplar içerisinde en yüksek tutarınsa 263,7 milyon dolarlık bir hesapta olduğu kaydediliyor. Hesaplarda en yüksek miktarda parası bulunan müşteriler bakımından ilk 5 sırayı İsviçre'den sonra İngiltere, Venezuela, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa alıyor. HSBC'nin Cenevre'deki ofisinde çalışan bir bilgisayar uzmanı tarafından 2007 yılında sızdırılan ve ortak bir medya çalışmasıyla kamuoyuna sunulan belgeler, küresel bankacılık devi HSBC'nin uluslararası suç şebekeleri ve diktatörler de dahil binlerce müşterisinin vergi kaçırmasına yardımcı olduğunu ve bu yolla kar elde ettiğini ortaya koyuyor. Hesapları açığa çıkanlar arasında silah kaçakçıları, kaçak elmas tüccarları olduğu gibi ünlü sporcular, Hollywood sanatçıları, politikacılar, şirket yöneticileri ve köklü ailelerin fertleri de bulunuyor. Bilgilere göre Mısır'ın devrik lideri Hüsnü Mübarek ve Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın yakın akrabaları gibi müşteriler dikkat çekiyor.